İyi günler sevgili Kanal iki bin izleyicileri. Bu haftaki konuğumuz Mersin Olba Fotoğraf Derneği Başkanı Sayın Mustafa Eser. Hoş geldiniz Sayın Eser.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, tabii sizi çok yakından tanıyorum. Çok eski dostuz, arkadaşız. Esas mesleğinizin de mali müşavirlik olduğunu izleyicilerimize duyuralım. Fakat son yıllarda e, sizin fotoğraf sanatçılığınız e, biraz da mali müşavirliğin önüne de geçti gibi benim e, yakından izlediğim <laughs> kadarıyla. Şimdi siz yıllardır bu mali müşavirliği yapıyorsunuz. Yaklaşık tahmin ederim ki işte on beş yirmi sene önce birdenbire sizde bir fotoğraf aşkı doğdu.
Evet. Hı hı.
Ee, doğdu, gelişti, büyüdü, olgunlaştı ve artık Avrupa'dan ve Türkiye'den ödüllü bir fotoğraf sanatçısı oldunuz.
Evet.
Nasıl doğdu bu sevda?
Evet.
Nasıl gelişti?
Öncelikle e, tekrar merhaba diyorum.
Tabii buyurun. Evet.
E, öncelikle e, sözün başında ifade ettiğiniz gibi mali müşavirliğim halen devam etmektedir.
Biliyorum tabii.
E, mali müşavirliğini yapıyorum. Fotoğrafı hobi olarak devam ettirmekteyim. E, fotoğrafa başlangıcım bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında başlıyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda aldığım bir kursla, bir sevdayla, doğa sevdası. Çünkü doğa gerçekten cömert, doğa el, eli açık,
Almasını isteyen her şey var.
her şeyi var, herkese kapısı açık, ee, insanlardan farklı, insan gibi canlı varlıklardan farklı bir e, doğamız var. Doğayı seviyorum, doğaya zaman zaman secdeye bile varıyorum. Çünkü makro çalışıyorum.
Evet.
Makro çalışırken bir seksen uzanarak fotoğrafları çekiyorum.
Evet.
Ee, o şekilde büyüdü. Ee, şehrimi e, fotoğraflamak istiyorum. Ee, çünkü Mersin'imizin e, kent belleği oldukça zayıf.
Çok zayıf. Evet.
Ee, bunu sağlamak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Fotoğraf e, Güzel bir hobi. Mutlaka insanoğlunun bir hobiyle ilgilenmesi gerekiyor yaşamında. Ben fotoğrafı seçtim. Bana heyecan veriyor, zevk veriyor.
Siz daha çok doğa üzerine, yaşam üzerine, yerel yaşam üzerine yoğunlaşıyorsunuz.
Doğa üzerine ve e, yerel yaşam üzerine, yerel yaşam üzerine çalışıyorum.
Evet.
E, projeler geliştiriyorum. Projelerim üzerine çalışıyorum. Şu anda Mersin'in doğası üzerinde bir projem var. Çiçekler, kelebekler ve genel doğa dediğimiz doğa çalışmalarım var. E,
Yani Mersin'de yetişen çiçekler, Mersin'de uçuşan kelebekler
Mersin'de yetişen endemik, evet, evet Mersin'in endemik bitkileri ve e, yabanıl dediğimiz insan eli yetişmeyen çiçekleri ve e, ile ilgili çalışmalarım var.
diyor. Evet.
E, Mersin e,
Yani bunlara fotoğraf fotoğraflayacaksınız. Sanırım bir albüm haline gelecek.
fotoğrafladım, albüm hazırlığı içerisindeyim.
Evet, çok güzel.
Şu anda hazırlığı içerisindeyim. E, Mersin e, doğası olarak Türkiye'nin üçüncü endemik bitkisine sahip olan bir ilimizdir. Birinci ilimiz Antalya, ikincisi Konya, üçüncüsü kendiliğinden yetişen e, e, ve başka yerde bulunmayan bitkilerden oluşuyor.
Endemik kendiliğinden yetişen ürünler, bitkiler.
Bu şekilde çalışmalarım devam ediyor.
Evet, çok güzel. Peki e, tüm bu işleri yaparken tabii birlikte hareket ettiğiniz arkadaşlarınız var. E, yakından da biliyorum.
Elbette.
Mersin Olba Fotoğraf Derneği'ni kurdunuz ve e, onun da başkanlığını yürütüyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Orada ne gibi bir faaliyetleriniz oluyor?
Mersin Olba Fotoğraf Derneği bizim temel düşüncemizde dernekler, sivil toplum örgütleri bulunduğu kentte, yaşadığı kentte katkı vermesi gerekiyor.
Evet.
Fotoğraf da bu konuda güçlü bir yapıya sahip olduğu için iletişim konusunda önce Mersin'imizi tanıtıcı bir ünvan alalım, isim alalım dedik ve Olba adını aldık. Mersin Olba, Mersinlerin bile bilmediği e, ören yerlerimizden biridir.
Krallık.
Bir krallığın, krallık kurulmuş ve Prenses Aba bunun kraliçesini, kraliçeliğini yapmış olan bir e, kral.
Onu niye tanıtamıyoruz yeteri kadar?
Tanıtım için gerekli harcamalarda bulunulmuyor, sahiplenilmiyor.
Evet.
Bir dönem Rotary Kulübü gerçekten bu konuda Prensesin Ayak İzleri adı altında iki bin üç yılında bir çalışma yaptı. kırk kilometrelik bir yürüyüş. Eğer o etkinlik devam edebilseydi Mersin için çok katkı verici bir çalışma olacaktı ama Mersin maalesef nasibini turizmden alamıyor.
Evet, evet.
Bunu çeşitli etkileri, etkenleri vardır.
Yani bunu yaşıyoruz zaten. Evet, evet, evet.
Evet, evet. Yoksa tarih olarak, ören yerleri olarak sayılı bir sayıya sahibiz ama maalesef olmuyor. Aslında Mersin kimliğini bulamamış. İhracat kenti mi, liman kenti mi, E, turizm kenti mi?
Evet.
E, bu inşallah bir gün buluruz.
Ee, şimdi e, sanırım e, yayın odasındaki arkadaşlarımız bir ara sizin ödüllü fotoğrafınızı gösterdiler, son aldığınız ödülü, ama onu daha sonra geçeceğiz o konuya.
Evet.
Çok önemli bir konu. Şimdi dernek olarak e, neler yapıyorsunuz? Yani sanırım, ya daha doğrusu biliyorum da, yani kurslarınız var, diğer illerdeki derneklerle ilgili çok ciddi etkinlikleriniz var.
Evet.
Daha başka neler oluyor?
E, Mersin Orba Fotoğraf Derneği dördüncü yılını tamamlamış durumda. E, etkinliklerimiz her hafta salı günü mutlak surette bir etkinliğimiz vardır. Bu bir sergi olabiliyor, bir gösteri olabiliyor. Her ay mutlak surette Mersin dışından fotoğraf sanatçısı konuk davet ediyoruz. Onlarla birlikte olarak fotoğrafı paylaşıyoruz. Bunun dışında kurslarımız oluyor. Biz aynı zamanda Mersin Orba Fotoğraf Derneği iktisadi bir işletme kurmak suretiyle de kurs ve uluslararası yarışmalarını bu iktisadi işletme içerisinde vergisellendirmeyi e, başardı, yapıyor.
Yapıyorsun.
Bunu da övünüyoruz yani bir dernek olarak, bir dernek olarak Mersin Orba Fotoğraf Derneği olarak vergisel yükümlülüğümüzü de yerine getirmenin e, huzuru içerisindeyiz.
Çok güzel. Tabii. Belki de örnek bir şey.
E, Kurslarımız vardır. İki ayda bir kurslarımız oluyor. Bunun dışında ayda bir e, şehir içi ve şehirler arası geziler düzenleyebiliyoruz. Fotoğrafı paylaşmak, etrafı tanımak, e, insanları tanımak adı altında gezilerimiz bulunmaktadır.
Benim sizde bir belgem var. Onu ne zaman alacağım yani?
Evet.
<laughs> Şeyiniz, kursunuza katılmıştım.
Ee, belgin, evet, kursumuzu, evet,
Gerçekten çok yararını gördüm. Yani çok güzel bir kurstu. Zaman zaman aksat, aksatmamla rağmen yine de çok etkili bir kurstu.
evet, güzel bir,
Evet, e, katılım da bayağı iyiydi mesela. Bayağı bir ilgi vardı o zaman.
evet. Eylül'de, Eylül'de size belgenizi vereceğiz.
Eylül'de tekrar açıyorsunuz herhalde yeni kurs dönemini.
Evet, açılış, ilk açılışımızda size belgenizi sunacağız.
Evet, evet. Şimdi siz e, Türkiye'den ve hatta yurt dışından bildiğim kadarıyla çok e, ödüller aldınız.
Evet,
E, yani bir ustalığınız da e, sanırım markalandı.
evet.
Nasıl oluyor bu işler? Nasıl usta oluyorsunuz?
Şöyle,
Nasıl markalanıyor?
hmm, e, şöyle diyebilirim, e, fotoğraf dünyasında da Avrupa'da kurulmuş F I A P dediğimiz Uluslararası Fotoğraf Federasyonu bulunmaktadır. Dünya hemen hemen bütün dernekler e, oraya kaydı oluyor. E, burada koşullar vardır, e, çeşitli ünvanlar vardır. E, F I A P ünvanıyla, F I A P ünvanıyla başlar, A F I A P ünvanıyla başlıyor. A F I A P ünvanı işte on ülkede elli fotoğraf Tan oluşan bir başarı elde ederse AFYAP ünvanı alıyor.
Evet.
Onun e, da anlamı şu, sanatçı ünvanını alıyor.
Evet.
EFYAP ünvanımız e, yirmi beş ülkeden oluşuyor. yirmi beş ülkede e, başarı elde etmesi lazım. E, iki yüz elli fotoğrafla başarı sağlaması gerekiyor. Buna da EFYAP ünvanı adını veriyorlar. Bunun adı da diğer adıyla açılımı mükemmel fotoğrafçılık ünvanıdır.
En üstte herhalde.
En üstte, yok, yok ondan daha üstler var.
En üstte, evet. O da var. Evet.
Ee, ben şu anda EFYAP ünvanını, mükemmel fotoğrafçı ünvanını taşımaktayım.
Bravo.
Ee, böyle bir ünvana sahibim.
Ama hedefiniz büyük herhalde, yukarılara doğru.
Ee, e, hedef daha çok proje üretmek doğrusu.
Evet, evet.
Ünvandan ziyade e, gerek e, kentime e,
Ama zaten proje ürettiğiniz zaman o o proje size ünvanı da getiriyor.
zaman e, ünvanı da getiriyor, o kaliteyi de getiriyor.
Getiriyor, evet. Evet.
Bundan sonraki ünvan da zaten çıkartacağım albüm ve fotoğraf çalışmaları bize, bana o ünvanı kazandıracak. E, projeleri yapmak istiyorum. Var el, elimde projeler. E, dökümhaneleri çalıştım. E, Mersin, Adana, İzmir gibi illere giderek dökümhanelere çalıştım. İşte yok olmak, e, kaybolan meslekler diye bir projem var, çalışıyorum.
Yok olmakta olan meslekler, evet. Demirciler, evet.
O, onu tamamladım. Onu derneğimizde gösteri olarak sunmaktayım. E, şu anda işte Mersin'in doğasını, çiçeklerini, kelebeklerini ve genel doğasını proje olarak sunmaktayım, hazırlamaktayım. Böyle çalışmalarım devam ediyor.
Peki şöyle bir şey var mı? Yani ben e, piyasada bakıyorum bu fotoğrafçılıkla ilgili e, kitaplar var. Fakat çok pahalı.
Evet.
Yani kitap fiyatlarına da baktığımız zaman ya da siz dernek olarak mesela bütün bu tecrübelerinizi aktarıp e, bunu bir kitap haline getirip, yani işte fotoğrafçılık nedir, nasıl iyi fotoğraf çekilir resimleriyle böyle bir şey var mı, böyle bir çalışma yani?
E, kitaptan ziyade kitaptaki ifadeler zaman zaman fotoğrafa yeni başlayanlar için çok çok zor. E, kelime anlamını e, oluşturamıyorlar. O nedenle mutlak surette derneklere gidip kurslara veya etkinliklere katılmak suretiyle bizler orada etkinlik yaptığımız zaman veya Mersin dışından gelen ustalarımız etkinlik yaptığı zaman e, aynı zamanda söyleşi yapıyoruz. Fotoğraf üzerine söyleşi yapıyoruz.
İşte onu diyorum yani, onu dinliyoruz, katılıyoruz, dinliyoruz.
Fotoğraf tekniği konusunda söyleşi yapıyoruz. Evet.
Özellikle fotoğraf tekniği konusunda bir müddet sonra unutuyoruz.
Evet.
Yani diyoruz ki elimizde şöyle bir kitapçık olsa, geri dönüp de ya bu iş nasıl ayarlanacak işte ben
Evet. Hı. Ha, var kitaplar çok pahalı değil. yirmi yirmi beş lira civarında, yirmi yirmi beş lira civarında fotoğraf ustalarımızın e, yazdığı kitaplar var.
bilmiyorum yani. Evet.
E, hem de fotoğraf görüntüleriyle birlikte.
Evet.
E, gerçekten e, o katkı verir ama zaten fotoğrafa başlayıp ilgi varsa, merak varsa unutmuyor.
Evet.
Fotoğrafa biz e, ne diyoruz? E, anlamı, açık anlamı ışıkta çizim demektir.
Işığın çizim.
Resimden farkımız, resim, e, evet, ışı, ışık, e, fotoğrafla resmi biz e, zaman zaman karıştırıyoruz.
Işığın resmini yapıyorsunuz. Evet.
Bunu birçok mekanlarda görüyoruz. Biz orada özellikle anlatıyoruz. Fotoğraf ayrı bir şey, resim ayrı bir şey. Fotoğraf e, ışıkta çizilir, resim kalemle, fırçayla yapılır diyoruz, çizilir diyoruz.
Evet.
E, fotoğraf aynı zamanda e, birikimlerin görüntüye dönüşmesidir. E,
Yani ışık olmazsa fotoğraf olmaz.
olmaz.
Demek ki ışığı kim daha güzel kullanabilirse, resme yansıtabilirse o iyi fotoğrafçı oluyor.
Elbette, evet, evet. Yani fotoğraf sanatına geldiğimiz zaman bir parça e, fotoğrafa katkı vermesi lazım.
Evet.
Bakışa katkı vermesi lazım.
Evet.
Son noktada bir katkı verecek, yaratacak, farklılaştıracak ki sanat olsun.
Şimdi e, çok önemli bir ödül kazandınız.
Evet.
Cumhuriyet Gazetesi'nin Yunus Nadi Fotoğraf Sanatçısı ödülünü sanırım geçen ayda, yakın bir tarihte herhalde e, kazandınız.
Evet. Evet.
Ben fotoğrafı daha görmedim. Şimdi göreceğiz. E, yayın odasındaki arkadaşlarımız o ödüllü fotoğrafı ekrana getirirlerse e, Sayın Eser hem anlatacak onun hikayesini hem de fotoğrafı izleyeceğiz. Yarın da bunu ve diğer fotoğraflarınızı kapsayan İçel Sanat Kulübü'nde bir serginiz var.
Evet. Sergim var, evet.
on sekizde. Onu da e, izleyicilerimize duyurmuş olalım. Şimdi e, böyle yavaş yavaş bu fotoğrafın öyküsünü bir anlatın bakalım.
Hikayesine, öyküsüne girelim.
Yani çok e, şey, gündeme de çok uyan bir fotoğraf.
Evet, e, gerçekten e, maden ocakları e,
Evet. Nasıl e, nasıl planladınız? E, önce bir planlama yapıyorsunuz herhalde.
planlamamız e, aramızdan bir arkadaş e, çevresini e, tarayarak e, bir dost bulduk.
Hmm.
E, Pozantı'da krom maden ocağı olduğunu duyduk.
Evet.
E, Hulki arkadaşımız bize bu planı hazırladı. E, onun kurduğu diyalog aracılığıyla e, beraberce e, Olbağ'daki diğer iki arkadaşımız ve Antep'ten gelen, bir de İzmir, İstanbul'dan gelen e, iki fotoğrafçı arkadaşla beraber maden ocağına doğru yol aldık. Merakla e, yolları izliyorduk. Çıktıkça yukarıya çıkıyorduk. Sonra bir alana geldik. Önce bize bir nefes aldırıp çay içirdiler, sohbet ettiler. E, etrafı dolaştırdılar. Biz heyecanla bir an evvel e, maden ocağına inmek istiyorduk.
E, hepimizi bir arada indirmediler. E, grup grup indireceklerini söylediler. E, birer saat, ikişer saat kalacaksınız, sonra çıkacaksınız dediler. Tabii dedik, biz de sıramızı bekledik bu arada. E, maden ocağına iniş eksi iki yüz yetmiş metre derinlikteki bir alana, ocağa girdik.
Asansörle, evet.
Asansörle, demir yığını bir maden, e, asansör çok ilgimi çekmişti. E, maden ocağına asansöre bindiğimiz zaman bir de e, bize e, yağmurluk verdiler. Çünkü bir metre sonrası, aşağı indikten bir metre sonrası nehirden su akar gibi üzerimizden su akıyordu. Hmm. Korkunç bir şekilde makinemizi, kendimizi o yağmurun içerisinde, yeraltı suyu, yeraltı suyu iki yüz yetmiş metre yeraltı suyuyla beraber indik ve yaklaşık iki kilometre civarında tünelden yürüdük.
Yeraltı suyu mu damlıyormuş? Yeraltı suyu, evet. Yürüdünüz.
Işıklandırılmış bir yola geldik. İndiğim zaman birdenbire dünyam değişti. Felsefe ortaya çıktı. Yaşam, oradaki gördüğüm o insanların yaşamını hikayelendirmek gibi bir duygu. O anda dünyayla ilişkin kesilmiş.
Evet.
Bakıyorum ama o insanlar neşeliydiler. Gülüyorlardı, şakalaşıyorlardı. Fakat dikkati çeken baba, oğul, enişte, yeğen, akraba, yani grup grup bu şekilde çeki, şey yapıyorlardı.
Akrabaları.
Kısa aralıklarla mola veriyorlardı. Neşelilerdi, üretiyorlardı ama düşünüyordum da e, insanlar ömürlerini burada geçirerek dünya nimetlerinin birçoğunun da yok olduğunu e, düşünebiliyordum, üzülüyordum.
on beş yirmi yıl çalışıyor, evet, evet.
Ama hayat bu.
O çalışan işçiler adına üzülüyordunuz.
İşçiler adına üzülüyordum ama onlar da mutlulardı.
Tabii, tabii.
E, Madalyonun bir yüzünde iş bulmuşlardı, çalışıyorlardı. E, hayatlarından memnun görünüyorlardı. Tabii ki e, fotoğraflamam gerekiyordu o düşüncelerin içerisinde. Elbette ki e, düşünceler içerisinde e, onu düşünürken de e, benim fotoğrafıma tabii ki bu düşüncelerde katkı vermeye başlıyor. Ve öyle bir an geldi ki onlarca kare çektim. Bir karede hedeflediğim bir kareydi. Çalışırken bir duyguyu anlatmak istedim, yaşamı anlatmak istedim. O anda deklanşöre bastım. Kasım ayındaydı.
Evet. Evet.
Kış, kış, kıştı. Çektim. Şubat ayında e, Cumhuriyet Gazetesi Yunus Nadi fotoğraf yarışması çeşitli dallarda yapıyor. Edebiyat dallarında, roman dallarında da e, yarışmalar yapıyor. Fotoğraf dalında da o fotoğrafı gönderdim.
Tek bir fotoğraf gönderdim.
E, bir e, dört fotoğraf gönderdim. Siyah, beyaz.
Hmm. Tabii çok sayıda fotoğrafta başkaları göndermiştir hep.
Tabii, tabii herkes de, birçok kişi de katılıyor. E, bu fotoğraflardan e, fotoğrafça buldukları e, bir şey anlatan, e, teknik olarak e, değerlendirir. Ara Güler vardı, e, jüri üyesi.
Jüride bir numara, evet.
Sayın İsa Çelik vardı. Çetin, Hikmet Çetinkaya vardı. Bir iki e, jüri üyesi vardı. Bunların arasından e, fotoğrafım ödüllü oldu. Çok mutlu oldum, çok heyecanlandım.
Hep siyah beyaz mı gönderdiniz?
E, koşullardan şartı siyah beyazdı.
Koşullar siyah beyaz istiyorlar.
Siyah beyaz istiyorlardı.
Siyah beyaz istiyorlardı, evet.
Evet, böyle bir e, şeyi tabii ki e, aynı zamanda Soma e, maden ocaklarının da çakışması fotoğrafıma önemini daha da arttırdığını kabul etmek lazım.
Önemini daha da arttırdı. Daha da arttırdı. Ödülünüzü aldınız herhalde.
Ödülümü e, ödül töreni de İstanbul'da yapıldı.
Yaptılar, yaptılar.
Vardır galiba, sunacaktır e, ödül törenimden.
Evet.
Fotoğraflar da vardır.
Arkadaşlar o ödül töreninden fotoğrafları da sunalım.
Evet.
Ee, şimdi tabii büyük bir mutluluk sizin için.
Hayalimdeki ödüldü.
Biz de biz de bir Mersinli olarak, en azından e, eski arkadaşlar olarak biz de çok mutluyuz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Yani e, paylaşmak lazım.
Elbette.
Böyle e, başarıları paylaşmak lazım. Özellikle Mersinli sanatçıların başarılarını paylaşmak lazım. Ama e, bu yeteri kadar yapılıyor mu? Yapıldığını söyleyemeyiz Mersin'de.
Evet. Tabii doğru.
Yani yapılmıyor, yeteri kadar yapılmıyor. Aslında Mersin'de her konuda çok büyük cevherler var.
Evet.
Sanat olsun, siyaset olsun, spor olsun, aklınıza ne gelebilirse. İşte Mersin biraz önce söylediğiniz ya, kimliğini arayan bir kent.
Kesinlikle kimliğini daha buluş
Yani e, hala o şeyi, e, ağırlığımızı Mersin olarak oluşturamadık.
karar verilemedi yani.
Evet, yani bunda e, tabii bizlerin de eksikliği var ama bizlerden daha çok genel ve yerel yönetimlerin e, çok büyük eksikliği var.
Mutlak surette.
Mesela e, bu işleri özellikle belediye, belediyeler teşvik etmeli. Yani sanatın her dalını teşvik etmeli. Onlar da böyle yarışmalar açmalı. Belki de açıyorlardır, bilmiyoruz da.
Yani Mersin'i, Mersin e, o yönüyle e, şanssız, kaderi kapalı bir il olarak görüyorum.
Böyle. Evet, evet, evet.
Mersin'in dinamikleri, e, gerçek dinamikleri gerçekten aktif çalışamıyor. E, dinamiklerden biri sanayidir, ticarettir. Katkı verecek çünkü sanat e, bir uğraş, bir maliyettir. Buna destek verecek e, o kurullardır, e, belediyelerdir, e, valiliktir, e, seçilen milletvekillerimizin katkılarıdır.
Evet.
E, bunlar ama Mersin tarih boyunca baktığımız zaman e, maalesef e, payını alamamış bir kenttir. E, kent bir e, bilinci yok. Yani Mersinliyim diyecek kent bilinci, bilinci yok, kent belleği yok.
Mersinlilik bilinci yok.
E, sadece ülkemiz, şehrimiz e, göç almış.
Fakat şekillenmemiş. Bu çok güzel bir kozmopolitik şehirde e, kazanç tabii çok renkli, renkli renklerin bir araya gelmesi.
Aslında göç çok büyük bir kazanç. Doğru kullanırsanız, evet, çok büyük bir kazanç tabii.
Eza, düşünelim e, mezarımızı, hoşgörü mezarı dünyada e, iki tane varsa biri Mersin'dedir.
Ender Mersin'dedir. Evet.
Çünkü e, bütün e, e, insan aleminin aynı yerde mezarını görmek her yerde olmuyor. Çünkü Mersin hoşgörü olan bir şehirdir. E, bunu değerlendirilememiş. Biz Mersin Olba olarak e, kent belleğini oluşturmak için üyelerimizi ve üye olmayan tüm fotoğraf severlere e, kapımızı açtık. En az yılda on tane fotoğraf gönderilmesini ve kendilerini adını saklayarak arşivleştirmek suretiyle e, bir bellek oluşturmak istedik. Bunları yayınladık.
Evet.
Biz aynı zamanda e, şu anda e, Cumhuriyet Gazetesi'nin Yunus Nadi Ödülü'nün Mersin Olba için ayrı bir önemi var. Çünkü çok e, önemli ödüllerimizden biridir Türkiye çapında.
Tabii. Evet.
Bu ödülün geçen sene sahibi yine Mersin Olba Fotoğraf Derneği'nin genel sekreteri Hulki Muradi almıştı. Bu sene de e, ben e, aldım.
Ne kadar güzel.
Onun için Mersin Olba Fotoğraf Derneği ayrı bir övünç kaynağı.
Ay siz o zaman bu ödüle ambargo koydunuz.
Evet, inşallah üçüncüsünü de, üçüncüsünü de alacağız, şehrimize getireceğiz ve Türkiye'de de ilki başarmış olacağız.
İnşallah <laughs> üçüncüsünü de. Yani tabii ama büyük emek veriyorsunuz, izliyoruz, görüyoruz.
Elbette. Evet.
Ee, şimdi bunlar çok güzel şeyler. Ee, ama sanatın her dalını böyle çocuklarımıza ve gençlerimize aşılamadıktan sonra bir noktada işte sizin jenerasyonunuzda falan son buluyor. Yani bunun çok örnekleri var sanat dalında.
Evet.
Artık eski sanatçıları da e, yetiştiremiyoruz. Yani baktığımız zaman bu müzikte olsun, resimde olsun, işte fotoğraf sanatında, diğer birçok sanat çeşidinde. Yani bunun böyle e, aşağılardan başlayıp, yani e, ilkokul çağından başlayıp, ortaokul, lise, üniversite böyle gelerek yapılsa sanırım e, çok daha büyük başarılar gelecektir.
Evet. Mutlaka.
Yani nasıl olmalı? Mesela e, sürekli sanat geri düşüyor okullarda. Resmi, müziği kaldırıp atıyorlar. Sporu kaldırıp atıyorlar. E, bir anlayış değişikliği gerekmez mi?
E, kesinlikle. Şimdi baktığımız zaman e, genç çocuklarımıza, gençlerimize ne yapıyorlar? E, bir e, şeyi dünya konjonktüründe teknolojinin geliştiğini kabul etmemiz lazım ve bunun artıları ve eksileri vardır. Televizyon gibi, internet gibi bunların kullanımı çok önemli. E, toplumun bilinci gerekiyor.
İkincisi, eğitimimizde mutlaka sanat dallarının yer alması lazım ama öğrencilerin tek bir hedefleştirilmiş şekli var. Zaten dershanelerden, dershanelerden fırsat bulamıyorlar.
Robot gibi. Robot gibi.
Koşa koşa bir at yarışı gibi koşturuyorlar.
Evet.
O nedenle işleri çok zor. Ancak ne zaman sanata yönelebiliyorlar? Ya o şeyi bir bütün işi bırakıp okulu bırakıp sanata yöneliyorlar veyahut da mesleğini kazandıktan sonra, hayatı kazandıktan sonra benim gibi diyeyim, belli bir yaştan sonra, belli bir yaştan sonra artık ekonomisini rahatlamıştır, yuvasını kurmuştur.
Evet, hobi olarak.
İçindeki gizli cevherini ortaya koyarak da paylaşıyordur.
Evet. Peki, şimdi çok kısa bir reklam arası vereceğiz. Sonra kaldığımız yerden söyleşimize devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası sevgili izleyiciler.